Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG oynayacağım. Zaten herkes biliyordur bu oyunu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG oynayacağım. Ha, zaten herkes biliyordur. Tarihi adını altın harflerle yazdırmış bir oyun. Hemen şöyle bir maça başlayalım. Evet. Hadi. 4. Evet, giriyor gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi. Hadi açıl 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 açıl. Hadi. Niye bu kadar uzun sürüyor? Arkadaşlar bayağıdır girmiyorum herhalde, o yüzden. Evet, tamam. Gördüğünüz gibi düzeldi. Hemen şöyle nereye atlasak? Şurada dursun. Şöyle bir yakınlaştıralım. Direkt savaşa girmeyelim. Önce bir loot yapalım. Ve şöyle atlayalım. Oradan Rozhok ya da Skull'a geçeriz arkadaşlar. İki kişilik açmışım yanlışlıkla. Ve şöyle iptal diyelim. Onu takip etmişim. İki kişilik açmam benim için sıkıntı yaratacaktır. Tek dolaşacağım için. Hayır, hayır, nasıl? Aa. Yani o da benimle geliyor zannettim. Aa, evet, o da bizi takip ediyor arkadaşlar. Allah, nereye attım ya? 800. Evet, şimdi atlayalım. Allah, nereye? Onu kaldırmışlar mı? Niye yapamadım? Normalde oluyordu hep. Şöyle yavaşça gidelim. Bayağı yavaş gidiyor artık. Evet. Ama o internet bayağı kötü olmuş.
Ya. Heh. Arkadaşlar evde kaç kişi birden video izlediği için şu an internet böyle olabiliyor. Güzel. Ya git şuradan lan. Şöyle. Yok. Bir şey yok. Şu an internet düzeldi. İnşallah hep böyle olur. Şöyle hemen biz şuraya gidelim. Adam mı var? Ha, vurdu onu. Tamam arkadaşlar. Sıkıntı yok. Buradan hemen kaskımızı alalım. Alev dursun o da yanımızda. Hemen şöyle yukarı çıkalım. Şu dikeyi alalım. Dikey önemli. İki seviye çanta, iki seviye çantayla değil. Hemen şuradan da aldık mı kitimizi. O 3 seviye çanta çok güzel. Güzel bir silah ver bana. M4 mesela. Kötü olmaz yani, çok güzel. Yok. Aşağıda adam mı var? Hayır ya. Bence o bizi fark etmedi. Tamam, sıkıntı yok. Onu salmayacağım. Çünkü kesin burada arkadaşı vardır. Oh, tamam. Mis. Evde biri mi var? Evde biri var sanki. Şurada. Yok. Benzin bidonlu silah. Adamın üzerindeki silah zannettim ya. Şöyle hemen bir çıkalım çünkü orada çok yavaş koşuyoruz. Alanı da bize çok uzak vermiş ya. Aslında o kadar da uzak değilmiş. Yok ya, koşarız. Ben çok uzak zannettim. İnternet yine arkadaşlar.
Sis de alalım. Tabii alırsa. Şöyle güzel bir silah yok mu? Şöyle fişeğimiz. Ah. Bir de bir maçtan çıktı. Tamam. Pompalı için pompalı olmasın da yani. UMP de güzel. Ha gayret. Hadi. Şöyle yavaştan gitmeye başlayalım. Ben niye sürekli aynı şey geliyor? Elimizden bırakalım. Çok şey bulamasak da yine kendimizi koruyacak kadar eşya bulduk. Şu eve de bir bakacağım. Zaten iki koştuk geldik alana.
Search for vehicles.
Ne aracı ya, zaten geldik. Burada ya şu maçtan hiçbir şey çıkmadı. İnsan bir tabanca koyardı bari. Sesim kötü geliyor olabilir. Çünkü arkadaşlar daha heyecanlıyım biraz, o yüzden. Hemen şuraya da girelim. O ne var? Tabanca koy. Ay, az önceki evde tabanca yok muydu? Çocuk yerde tabanca çıktı. Atla şöyle ya hadi. Hadi şöyle bir koşalım hemen. Hadi. Ben de kaldıralım artık. Hadi biraz hızlı. Enerji içeceğimiz de yok. Şöyle hemen dolduralım. Holomuz bile yok ya. Şunu da at. Şunu da at. Tamam. Bir holomuz bile yok. Şurada düşman mı var?
Search for vehicles.
Search for vehicles.
Orada sanki motor ya da düşman var. Bizimki mi ateş etti? Arkadaşlar orada herkesin belalısı üçlü motor. Çok korktum. Yüreğime iniyordu resmen. Bunu kullanmayacağım. Bakalım ne gelecek şans. Ne çıktı? Çanta. Daha kullanılıyor ama kullanmadım. Arkadaşlar şimdi niye korktum diyeceksiniz. Az önce de adam pembeydi, gördünüz zaten. Yine bir pembe elbiseli biri çıktı zannettim. Korktum. Direkt atladım. Sıkacak zannettim de. Oymuş. Şimdi şöyle burayı da bir kolaçan edelim. Herkes aldık. Hop, sonunda bir kola. Bakalım. Bir tane daha bulmuşuz. He, doğru. Az önce o pembe şeyin yanında vardı. Bunu da alak. Hadi tamam. İki tane ağrı kesicimiz var. Tamam. Boostumuzu fullleyebiliriz. Artık herhalde bir sene sonra kapıyı aç. Şunu da büyütelim. Tamam. Şu an çok iyi bir durumdayız. Şöyle bir tık daha açayım. Umarım sesimi bastırmaz. Oyunun sesi. Güzel. Hadi be. Oha ya. Yuh artık. Açar mısın? Bir numarada kuyruğum gibi etrafımda dolanıyor ya. Böyle diyoruz, bayılacağız, adam kurtaracak. Arkadaşlar evet, oradaki üçlü motor. Birli biniyorsun oraya. Motor yan yatıyor resmen. Az önce düştüm, şimdi hasar aldım.
Neyse şöyle bir Pochinki'ye doğru gitsek acaba orada adam kalmış mıdır halen daha? Şu üçlü motor olsaydı aslında oradaki şu an yanımızda iyi olurdu da. Gidelim alak şunu oradan. Yok ya, tekliymiş. Ben yanında bir de sandığı var zannetmiştim. Hadi binersen.
Search for vehicles.
Biraz dolansın. Biniyorsan bin ha. İleride daha güzeli varmış ama boş. Zaten geldik. Şöyle. Lan. Arkadaşlar internet biraz kötü. Hatta bayağı kötü. Lan ne oldu? Arkadaşlar orada motor öyle oldu. Rakipler de bizi öldürdü ya. Neyse arkadaşlar. Hayır, sonra açtık. Bu videoluk bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hep sağlıcakla kalın.